Evde Yemek kanalından herkese iyi akşamlar. Sizlere bugün lezzetli bir makarna yapacağım. Bol salçalı, köri soslu makarna yapacağım. Öncelikle salçamızı iyice kavuracağız sıvı ve katı yağda. Daha sonra makarnamızı ekleyip baharatlarımız köri, kırmızı tatlı toz biber, karabiber, isot ve tuz. Kavurduğumuz salçamıza bu baharatlarımızı ekleyeceğiz. Uzun ince şekli olan makarnayı seçtim. Hepsini karıştırıp makarnayla iyice biraz kavurduktan sonra ılık suyumuzu, makarnamızın suyunu ekleyeceğiz. Şimdi yağımız eridi. Salçamızı ekleyelim. Çok azıcık acı salça ve tatlı salçayı karıştırdım. Mis gibi kavrulan salçamızı, yağımız güzel güzel kavruluyor. Şimdi sıra geldi makarnamızı eklemeye. Salçamızla özleşsin. Salçamızla makarnamız özleşiyor. Biraz kavuruyoruz. Evet, Evde Yemek kanalından yepyeni bir lezzetle yine sizlerleyim. Şimdi kavrulan makarnamız salçamızla özleşti. Sıvı yağımızı koyduk. Karıştırdım iyice. Şimdi baharatlarını ekleme zamanı. Baharatlarımızı bir kez daha göstereyim. Şöyle köri, toz biber, isot, karabiber ve tuz. Şimdi salçamızı kavurduk. Makarnamızın iyice özleştiği sosla ve baharatlarla. Şimdi artık sıra geldi makarnamızın suyunu koymaya. Kaynattığımız suyu da ekledikten sonra